Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız. Haftanın ilk iş günü bugün. Önümüzde bir hafta ve hafta sonu var. Plan yapabilmemiz adına havanın nasıl olduğunu biliyor olmamız çok önemli. O yüzden havanın detaylarını konuşacağız sizlerle birlikte. Şimdi bu hafta aslında yağmurlu bir hafta. Kısa süreli lokal hafif sağanaklar hafta boyunca bizimle birlikte olacak Türkiye'nin pek çok bölgesinde ve sıcaklık düşüş eğiliminde. Dolayısıyla üşüyeceğimiz bir hafta kapıda ve küçük küçük düşüşler Cuma günü pik yapıyor. Cuma günü haftanın en soğuk günü olacak. Hem günü hem de gecesi. Gerçekten Cuma bayağı üşüyeceğiz gibi gözüküyor. Ve sıcaklık pek çok noktada donma noktasına yaklaşacak. Bazı illerde donma noktasının altına inecek gece özellikle de. Dolayısıyla Cuma günü bizim için önemli. Birazdan detaylıca hepsinden bahsedeceğim. Şimdi her zaman olduğu gibi gün gün ilerleyeceğiz. Bugünle başlıyoruz. Bugün Marmara'nın doğusunda İç Ege, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu yağmurlu. Kısa süreli hafif sağanaklar halinde yağış aralıklarla gün içerisinde devam edecek. Marmara ve Ege'de fırtına var. Rüzgarın hızı saatte 75 kilometreye kadar çıkacak. Yarın akşam saatlerine kadar da devam edecek Marmara'da, Ege'de. O yüzden hayatı deniz ve hava ulaşımını olumsuz yönde etkileyebilir. Ağaç ve direklerin devrilmesi, çatı uçması gibi olumsuz sonuçlar doğurabilir. Deniz ve hava ulaşımında aksamalar, gecikmeler, iptaller, rötarlara sebep olabilir. Bugün yarın deniz ulaşımını tercih etmemeye özen göstermelisiniz. Ve hava sıcaklığı zaten düşüş eğiliminde olacak 1-2 derece kadar. Fakat rüzgar etkisiyle birlikte hissedilen sıcaklık termometrelerin göstereceği sıcaklıkların da bir 5-6 derece altında olacaktır. Rüzgar soğuğu çok daha soğuk hissettirecek. Biliyorsunuz yazın hissedilen sıcaklık, kışında rüzgar soğuğu bizim için önemli. O yüzden rüzgarı takip etmeliyiz böyle zamanda. Hava sıcaklığına göre rüzgar etkisi gerçekten dondurucu bir etki yapıyor ve yine hastalık havasını artırıcı bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Sizi soğuk algınlığına yakalatabilir bu hava, çünkü soğuğa uzun süre maruz kalmak bağışıklığı düşürücü önemli bir etken demiştik daha önce de. O yüzden bu rüzgar soğukları artık bizim için çok önemli. Soğuğa çok fazla maruz kalmamalıyız ve sıcaklığın düştüğü bu hafta gibi haftalarda rüzgar soğuğu etkisi gerçekten çok daha önemli sonuçlar doğurabiliyor, sağlığımızı etkileyebiliyor. O yüzden rüzgara maruz kalmamak önemli. Kendinizi rüzgardan koruyucu kıyafetleri tercih etmelisiniz. İşte şallar, atkılar, bereler, şapkalar burada önem kazanıyor. Tabii ki o yüzden doğru kıyafetleri seçmek önemli. Bu hafta yağmurluklar ve şemsiyeler olmadan da dışarıya çıkmamanızı tavsiye ediyoruz. Zaten kıyafetleri kalınlaştırmaya başladık artık. Çok fazla kalın olmayan ince kıyafetleri kat kat giyinip hava koşullarına göre kendimizi ayarlamaya özen gösteriyoruz. Dolayısıyla bugünün tablosu böyle. Gece gündüz sıcaklık farkı iç ve doğu bölgelerde fazla. Doğu Anadolu'da gece sıcaklık donma noktası civarında ve 1-2 derecede altına iniyor. O yüzden aman dikkat, hafif de olsa zirai don riski var Doğu Anadolu'da, özellikle de kuzey illerde.
Bunun altını çizmiş olalım. Yarından size biraz bahsedelim. Yarın sağanaklar hafifliyor. Çok daha hafif sağanaklara dönecek. Marmara'nın doğusunda, Kırklareli, İstanbul, Kocaeli, Yalova, Sakarya çevresinde, İç Anadolu'da Niğde, Karaman çevresinde, Kayseri'de ve Doğu Karadeniz'le Doğu Anadolu'nun kuzeyinde, doğusunda daha doğrusu hava yağmurlu olacak. Diğer bölgeler parçalı bulutlu geçecek. Marmara'da, Ege'de ve Akdeniz bölgesinde Poyraz saatte 70-75 kilometreye varan hızlarla kuvvetli esmeyi sürdürüyor olacak. Hava sıcaklığı yine düşüş trendinde. Rüzgar soğuğu yine devam ediyor olacak. Hatta Akdeniz'de de başlayacak. O yüzden soğuk algınlığı riski de adım adım artacak. Hafta ortasında çarşambanın tablosunda Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'nun doğusu Sivas, Kayseri, Niğde çevresinde ve Doğu Akdeniz'de hava yağmurlu geçecek. Yine kısa süreli hafif sağanaklar halinde yağmur var. Doğu Anadolu'da lodos esmeye başlayacak çarşamba günü. Güney yönlerden yine saatte 70 kilometreye varan hızlarla kuvvetli esecek. Sonrasında Perşembe günü Marmara'nın doğusu, Karadeniz, İç Anadolu, Akdeniz bölgesi ve Doğu Anadolu'da Malatya, Tunceli çevresinde yağmur devam ediyor olacak. Cuma günü Marmara'nın doğusunda, Karadeniz, Doğu, Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgesinde sağanak yağışın süreceğini söyleyebiliriz. Hava sıcaklığı düşüş trendinde dedik. Cuma günü haftanın en soğuk günü, en soğuk gecesi olacak. O yüzden üşümeye devam edeceğiz önümüzdeki günlerde. Ve hafta sonu da Doğu Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu yağmurlu olacak. Hem cumartesi hem pazar diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak ama hava sıcaklığı düşüş trendinde olacağından hafta sonu yine üşümeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. Kıyafetleri buna göre ayarlamalıyız, planlamaları buna göre ayarlamalıyız. Artık açık hava planlarının yerine daha çok kapalı hava planlarını tercih etmeye özen göstermeliyiz sağlığımız ve konforumuz açısından. Aksi halde soğuk algınlığı riski kaçınılmaz olacaktır. Soğuğa uzun süre maruz kalmak bağışıklığı düşürücü en önemli etkenlerin başında geliyor. O yüzden aman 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 bu soğuklara, bu sıcaklık düşüşünün olduğu günlerde soğuğa maruz kalmamaya özen gösterin hatırlatmasını tekrarlayarak videoyu sonlandıracağım. Yepyeni bir haftaya başladık. Havanın detaylarını sizlerle paylaşmaya çalıştık. Ekim'in 3. ve 4. haftaları soğuk geçecek demiştik. Ekim'in son haftası Kasım ayı ortalamalarına kadar inecek hava sıcaklığı. O yüzden şimdilik üşüyeceğiz, üşümeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. Siz günlük planlamalarınızı, haftalık planlamalarınızı ve hafta sonu için planlarınızı serin havaya göre ayarlayabilirsiniz. Yağmur şimdilik hafif sağanaklar olarak devam edecek gibi. Önümüzdeki günlerde yağışın şiddetiyle ilgili değişiklik olursa da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen takipte kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Elbette ki sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Tekrar görüşeceğiz. Tekrar görüşünceye kadar da hoşça kalın, mutlu kalın efendim.